Ben bir insan bir rahatsızlık için bana soru sorduğu zaman derim ki ne zaman başladı? İşte hocam diyor huzursuz bacak hangi travmalarla tetikleniyor? Ben diyorum ki zorla bir yerde alıkonulmak. Bak alıkonulmak, bacak sürekli hareket ediyor.
Gitmek istiyor çünkü gidemiyor.
Evet, evet.
Kanserin e, travması nedir?
Travması nedir? Kanserin travması söylenemez çünkü her dokunun travması ayrıdır. Tansiyon sıvı travması ile ilgili. Beynin sıvıyı tehlikeli olarak gördüğü boğulma, kanama, serum verilmesi, aşı yapılması, yani içinde travmanın içinde bir sıvı var. Yani birisini kaybetmek, egzama, vitiligo, dermatit, demin anlattığım her şeyde genelde bir kayıp travması söz konusu ya da kayıp korkusu. Çünkü vertigonun travması mesela düşerken birini görmek ya da senin düşme tehlikesi yaşamak. Aa inşaattan biri düştü, ah aman aman falan diyor. Kadın bir hafta sonra vertigo oluyor.
Birçok hastalığın sebebi onları yaratan travmalardır diyen Barış Muslu'yla beraberim. Barış Bey merhaba.
Merhabalar Simge Hanım.
Önce bu travma yaklaşımını sormak istiyorum size. Travmalar bizi hasta mı ediyor?
Evet, aslında bir yandan hissedilen, köylerde bile abi bak ne çok çekti, karısından altı ay sonra işte vefat etti diye bilinen işte ya da beni kanser etme, beni kanser ediyorsun abi diyen bir, bir kültürün bildiği bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne yazık ki bir yandan insanlar içten bunu bilirken bir yandan da tıbbı tam olarak kabul ettiğimiz ve her şeyi mekanik gördüğümüzden de unuttuğumuz bir durum.
Hı hı.
Görüyorum ki binlerce, yüz binlerce insanla yaptığımız bir yayınlarda birçok hiç geçmeyecek hastalıklar bile sebebi bulunup çözüldüğü zaman kendiliğinden geçebilen, beynin bunu yapabildiği bir durum var ortada.
Hı hı. Hı hı. Mesela hangi hastalıklar onlar?
Her, her şey, her şey.
Kanser mi mesela?
Bir şöyle söyleyeyim.
Alzheimer mı? Parkinson mu?
Zehirlenme, zehirlenme, beslenme ve kaza dışındaki, radyasyon dışındaki bütün bariz böyle doğrudan olmayan her şeyin geçme ihtimali var.
Hı hı.
Hepsinin geçici, geçecek diye bir garantisi var mı? Asla. Yani kesin her şey geçer mi? Kesinlikle her şey geçer diye bir iddiamız olamaz. Her zaman her e, rahatsızlığın travmasını bulabilecek miyiz? Bence bulamay- bulamayacağız. Çünkü bunun yani hangi rahatsızlığın hangi anda beyinde tetiklendiğini bulamayız. Ama bunu, bunu sebatla arayan birçok insanın birçok rahatsızlığı çözülüyor.
Hı hı.
Ben şundan bahsetmiyorum. Ben iyi düşünerek iyileşebiliriz demiyorum.
Hı hı.
Yani ben pozitif düşünelim böylece hasta olmayalım da demiyorum. Ben beynimiz mükemmel iyileştirici gücü var zaten. O yüzden iyileştire, iyileşelim, iyileşelim, işte beynimiz muhteşem demiyorum. Ben ne diyorum biliyor musun? Amiyane tabirle beynimiz mal diyorum. Hatta Mal Beyin diye bir kitap yazacağım. Bunu bayağı esprisinde yayında yaparım. Yani böyle kendi aramızda şakalaşırız. Mal Beyin. Kitabın ismi bu. Hani beyin şey yapılır ya, çok böyle yüceleştirir ya. Ben tam tersi beynimizin oldukça ilkel ve bazen travmalardan sonra yanlış çalışabileceğini ve takılarak vücudu bozabileceğini ve garip bir şekilde bunu yapmasının sebebinin de seni hayatta bırakmak olduğunu söylüyorum. İşin garip bak, ironi şu.
Beyin seni hayatta bırakmak için öldürüyor. Çok garip, garip değil mi?
Evet, biraz garip.
Garip. Açıklamaya çalışayım. Burada bir pire var.
Hı hı.
Tamam mı? Bir de yorgan var. Beyin pireye odaklanıp pire için yorgan yakıyor. Pire ne biliyor musunuz? Yıllar önce ya da üç gün önce yaşadığınız bir travmatik olay. O bir pire, beyni yani şu anlamda bir tehlike. Tehlike evet, yani iyi bir şey değil. Ama geçmiş. Olay bitmiş. Beyin o travmayı yanlış algılayarak pireyi deve zannediyor. Bu arada ilk defa bunu şey. Pireyi deve zannediyor. Çünkü yaşadığımız travmatik olayın bir hayat memat meselesi, bir ölüm kalım savaşı olduğunu zannediyor. Yani
Bu ama çok ilkel bir yaklaşım değil mi?
çünkü beynimiz ilkel. İnsanlar zannediyorlar ki beyinleri çok akıllı, çok sofistike, çok bilge. Öyle bir şey yok. Bizim bilincimiz bilge olabilir, biz çok daha gelişmiş bir canlı olabiliriz ama altta hani çok eski zamanlardan gelen birçok refleks var. Şimdi hani biz kalbimiz çarpar ya, böyle mesela ben şu anda heyecanlandığım zaman kalbim çarpıyor olabilir ki çarpmıyor ama çarpıyor da olabilir de.
Hı hı. Heyecanlandığımızda.
Hızlı bir şekilde böyle pat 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 pat. Bunun sebebi aslında ilkel bir yazılımın devreye girip anlık bir tehdit var.
Evet.
Kollara, bacaklara kan pompalamak adına hızlanması kalbin. Yani evet, savaş ve kaç için.
Kaçabilmesi için. Evet.
Kollara, bacaklara daha fazla oksijen göndermeye çalışıyor ki sen oradan hızlı bir şekilde kaç ya da iyi savaş.
Kaç. Evet.
Yani bizim yazılımımızın çalışmasının en bariz örneklerinden bir tanesi bu. Bilinç akıllı, soyut, altta çok ilkel bir bilinçaltı yazılımı var. Ve organları hangisi çalıştırıyor derseniz alttaki yazılım. Kalbinizi çarptıran, midenizi, dalağınızı, böbreğinizi, teninizi, yani kemiğinizi, bütün o yazılım sen bilinçli olarak düşündüğün için oluşmamış. O otomatik çalışıyor. Ve iki sistem sürekli birbirleri konuşuyorlar. Ama burası çok akıllı, çok bilge, alt taraf ilkel. Burada bir tehlike olduğu zaman, demin anlattığım gibi sen konuşma yapıyorsun, alt taraf ilkel anlamıyor konuyu. Diyor ki tehlike var, kalbi çarptıralım hızlı, hızlı çalıştıralım falan yapıyor.
Çok seçkin bir kitleye konferans veriyor demiyor.
Evet yani benim yani öyle bir şey onu anlamıyor ki.
<laughs>
Bak alttaki beyin bir farenin beyni kadar ilkel ve çok dürtüsel çalışıyor.
Netleştirmek adına o zaman şöyle sorabilir miyim?
Tabii ki.
Biz bir travma yaşadığımızda beynimiz tabii ki bunu algılıyor ve ilkel tarafıyla bir tepki veriyor.
Evet.
O travma bittikten sonra ama beyin bunun bittiğini anlamıyor ve o verdiği tepkiyi sürdürüyor mu yani?
Evet. Aynen öyle. Burada iki yanlış var. Bir, travmaya verdiği tepki tamamen saçma.
Artık şu anki durum iki bin yirmi iki zamanı için geçerli, mantıklı bir tepki değil. İki, alt beyinde zaman diye bir kavram yok. Üst beynimiz bir şeyin olmadığını, gelecekte olabileceğini, geçmişte olduğunu ya da şu an olduğunu ayırt, ayırt edebilir. Ama alt beyin hiçbir şekilde zamanı ayırt edemez.
Spesifik olarak o zaman bunu sık görülen hastalıklarla konuşalım mı? Yani çok sık karşılaştığınız sizin özellikle hastalıkların genelde yaratıcı travması ne oluyor?
Tabii ki. Hı hı. Egzama, nasır, sil, dermatit, vitiligo, sedef, bu tarz üst deri hastalıkları saldırı değil, ayrılıkla ilgili.
Hı hı.
Yani birisini kaybetmek, egzama, vitiligo, dermatit, demin anlattığım her şeyde genelde bir kayıp travması söz konusu ya da kayıp korkusu. Bu boşanma da olabilir, bu bir aldatma bile olabilir. Yani beynin ben artık ona bu bölgede dokunamayacağım e, travması. Yani diyelim ki burada saç dökülme de buna giriyor, kaş dökülmesi de. Yani saç, yani yine benzer bir şey.
Yani aslında cildimizle ilgili sorunlar diyebilir miyiz kabaca?
Evet, cildi üst, üst ciltteki tüm sorunların travması, kayıp, ayrılık gibi boşanmadan tut da gerçek bir ölüme kadar gidebilecek bütün sıkıntılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela hep annen seni burada yavrum canım benim diye seviyorsa onu kaybettiğin ya da ondan ayrıldığın ve çok üzüldüğün zaman egzaman burada çıkabilir. Yani saç dökülüyorsa bir travmadan sonra genelde senden büyük birisi olmasıyla ilgili, çünkü senden daha yukarıda. Eğer burayı etkilerse saç dökülüyor. Cilt sorunları özellikle egzama, sedef en kolay çözülenlerden ve kalıcı. Öyle krem merem yani falan alakası yok. Doğru travmayı bul, çalış, bitti. Vertigo'nun travması mesela düşerken birini görmek ya da senin düşme tehlikesi yaşamak. Aa inşaattan biri düştü, ah ama ama falan diyor. Kadın bir hafta sonra vertigo oluyor. Ve hayat boyu vertigo, böyle ataklar, ataklar falan. Olayı buluyor, diyor ki aa bundan mı oldu diyor. Sabah bir kalkıyor, bitti. Çocuk düşüyor kaydıraktan, bir şey de olmuyor ama o anda öyle bir korkuyor ki beyin çıt bir şey başlatıyor. Travmayı nasıl buluyoruz? Travma şu. Bulmanın garantisi yok çünkü her zaman bu kural geçerli değil. Genelde rahatsızlığınızın ilk başlangıcını soruyor. Biraz önce size bir küçük bir muhabbet ettik.
Hı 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 hı.
Siz dediniz ki iki bin on sekiz. Ben dedim ki emin misiniz iki bin on sekiz olduğundan? Çünkü bazen erken başlıyor, sen geç fark ediyorsun. Onu buluyorsun. Yani ilk başladığı zamanı buluyorsun. Ben bir insan bir rahatsızlık için bana soru sorduğu zaman dedim ki ne zaman başladı? Mesela M S, Parkinson, serebral palsy, distoni gibi böyle kasla ilgili hastalıklar, kasın hareketleriyle ilgili hastalıklar mesela kal gelme travmasıyla çok sert donma gibi, evet aynen donma refleksi, fight, flight, freeze, freeze bölümü, yani freeze zaten beyin kapatmaya karar veriyor.
Donma mı? Flight freeze. Hı hı.
O kası kapatıyor. M S'si olan bir insanın Travmasında biz genelde kal gelme arıyoruz. Bizim iki tane baktığımız şey var. Bir zamanlama, iki tema.
Hı hı.
Temayı da bulduğun zaman o zaman diyelim ki iki bin on beşte rahatsızlanan bir insanın iki bin on beşte sıfır ile beş sene öncesine kadar gidiyoruz. Yani iki bin on senesine kadar gidiyoruz. iki bin on beş yılında vitiligosu başlayan, dermatiti başlayan, kurdeşeni başlayan birisine sorduğun soru şu. iki bin on beşte başladı değil mi? Emin, evet eminim. iki bin on beşte iki bin on arasında bir, bir ayrılık.
Ne oldu?
Bak ne oldu dediğince çok fazla şey oluyor.
Hı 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 hı.
Zamanlama da yetiyor bazen. Ama bir de travmayı bilirsen, hangi tarz travmalar o rahatsızlığı başlatıyor diye bilirsen, bir ayrılık yaşadın mı? Birisini kaybettin mi? İşte bir hayır diyor. İşte bir şey de olabilir. Evcil hayvanı falan öldü mü? Aa ya doğru. Benim işte köpeğim öldü iki bin on üçte. Olabilir mi? Evet olabilir. Ee, hocam işte epilepsi hangi tür travmalarla tetikleniyor? Ben de diyorum ki hareket edememek.
Hı hı.
İşte zorla hareketinin kısıtlanması. İşte hocam diyor huzursuz bacak hangi travmalarla tetikleniyor? Ben diyorum ki zorla bir yerde alıkonulmak. Bak alıkonulmak, bacak sürekli hareket ediyor.
Gitmek istiyor çünkü gidemiyor.
Evet, evet. Şimdi travma çoğunun yüzde yetmiş sekseninden böyle iki kere iki dört bir mantığı var bu arada. Ama yüz, diğerleri biraz daha mesela tansiyon sıvı travmasıyla ilgili.
Hı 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 hı.
Beynin sıvıyı tehlikeli olarak gördüğü boğulma, kanama, serum verilmesi, aşı yapılması, yani içinde travmanın içinde bir sıvı var. Mesela diyor ki bir ameliyattan bir kalktım ağzım dolu kan var hocam, travmam benim tansiyon travmam buymuş diyor. Ve çalıştıktan hemen sonra birkaç gün önce tansiyonu biraz oynuyor, sonra diyor ki o günden bir doktor bıraktı ilaçları diyor. Tansiyonum geçti diyor. Ya bu arada o kadar çok geçen var ki yani tansiyon
Hı hı. Ya da belki çocuklukta bir boğulma tehlikesi anlatıyor.
aynen öyle.
Denizde, gölde, havuzda bir yerde.
Aynen öyle. Yani orada beyin, yani beynin orada travma anında bir sıvıyı sorumlu görmesiyle ya da orada travma anında görmesiyle ilgili.
Peki tansiyon gerçekten sık rastlanan bir rahatsızlık. Biz yine sık rastlanan bir tanesiyle devam edelim.
Tabii, tabii ki.
Mesela şeker de e, tansiyon gibi bir insana tanısı kondu mu kolay kolay iyileşmeyen ve insanların neredeyse ömür boyu ilaç kullandığı.
Bakın
Hani tip iki diyabet bazen beslenmeyle paralel, ilaçsız, hep kontrol ederek sürdürülebiliyor. Yani sağlık sürdürülebiliyor ama tip bir zor. Demin siz de dediniz, tip birde iyileşme de kolay olmuyor. Şeker hastalığının böyle travmayla bağlantısı nedir?
tabii ki tip ikinin geçmesi çok daha olası. Travma kadınlarda tiksinme ve iğrenme. İğrenme ve tiksinme dürtüsünün fazla olduğu bir an kadınlar için. Erkeklerin travmasını bulmak daha zor. Çünkü travma tiksinme, iğrenme değil. Daha böyle uzun süre devam eden bir zorla bir şey yaptırılma mevzusu. Yani diyelim ki adamı zorla sürüyorlar, savcı adam ve adamı işte İstanbul'dan Kastamonu'ya falan ya da doğuya sürüyorlar ve adam istemeye istemeye bunu yapıyor. Oradaki direnç, direnme isteği erkekte.
Kanserin travması nedir?
Travması nedir? Kanserin travması söylenemez çünkü her dokunun travması ayrıdır. Yani kanserin mantığı çok basit. Beyin tehlikedeyken bir organın kapasitesini arttırmak istiyorsa ilk bastığı düğme hücre sayısı. Hangi dokuyu belirlediğine göre travma değişecektir.
Yani her kanser hücresinin travması görüldüğü göre, yere göre farklıdır diyorsunuz.
Evet, organa göre değişir. Aynen öyle.
Peki kalp demişken kalp damar rahatsızlıklarının travmasını sorayım.
Kalp damar rahatsızlıkları mesela enteresan bir şey söyleyeceğim. Kalp damar rahatsızlık genelde bir stres sonlandıktan sonra oluyor. Adam zorlu bir dönem yaşar ve sonra Marmaris'e domates yetiştirmeye gider ve sonra kalp krizi geçirir.
Hı hı.
Kalp krizi bu arada benim naçizane düşünceme göre beyinden tetikleniyor. Buradan değil.
Siz az evvel huzursuz bacaktan bahsetmiştiniz.
Aha.
Varisi de sormak isterim.
İstenmeyen bir yere gitmek, gönderilmek, uzun süre ayakta bekletilmek, uzun süre atıl durumda bekletilmek, bacakların bazen çirkin olması. Aslında varisin travması bacaklarım değersiz, iş görmüyor gibi bir travma.
Koa, nefes darlığı, astım gibi ciğer rahatsızlıklarını da sormak
Bu arada koah mesela nefessiz kalmayla ilgili. Akciğer kanserinin çoğu ve da verem mesela bunları tetikleyen daha çok yine nefessiz kalma ve ölüm korkusu burada. Çünkü beynin ölümü eşleştirdiği ana yer akciğerler.
Nefes, evet.
Yani nefes bittiği an hayat bitiyor.
Hayat bitti.
Yani yemek bittiği an hayat bitiyor mu? Belli bir süre yok. Yani su bittiği an bitiyor mu?
Tabii, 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 tabii.
Yani ama burada ise nefes. Yani o yüzden anlık tehlikelerde, büyük ölüm korkularında akciğeri kapasite artışına zorluyor. O yüzden de genelde akciğerin ana travması ölüm ve nefessizlik.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani eğer çok büyük şeyler olursa bunu kansere kadar götürtebilir. Mesela bronşların travması farklı. Orada alana müdahale söz konusu.
Alana müdahale ne demek?
Alana müdahale benim en çok fazla cevapladığım sorulardan bir tanesi. Çok geniş bir kavram aslında. Senin bölgen, alanın bazen bir kendi vücudun, belki odan, belki evin, belki ailen, belki iş yerin, belki şehrin, belki yani alan diye gördüğün, güvenli alan olarak bulduğun her şey.
Sindirim rahatsızlıklarının travması ya da travmaları.
Evet. Sindirim sisteminin yine iki tane travması var. Bir tanesi sindirilemeyen öfke. Bu çok böyle çok öfkelendiğim bir şey. Ne olduğu önemli değil. Diğeri de klasik alana müdahale travması. Ülserin travması alana yapılan müdahale. Ülser ne demek? De- delmek.
Evet.
Hücre azalması demek. Ülser, ulceration yani İngilizcesi.
Hı hı.
Neden deliyor mantık olarak? Yani bir yani bir bölge, beyin neden mideyi deler?
Ne faydası olabilir? Söyleyeyim mi? Biraz önce kalp krizinden bahsettim ya, debiyi arttırmak diye.
Hı hı. Hı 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 hı.
Orada bir şey tıkalı kaldı zannediyor.
Ve inceltiyor mu?
Ve, ve inceltip alan açtığını zannediyor. Yani hadi biraz inceltelim ki oradan geçebilsin diye onu çok fazla yaparsa mideyi deliyor.
Kepek sormuş birçok kişi.
Kepek ayrılık travması, ayrılık korkusu. Yani bu sefer evet, demin anlattığımız aynısı, onun benzeri.
Bu da az evvel bahsettiğiniz sedef, egzema vesaire gibi.
Genelde senden büyük birisi olabiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Saç dökülmesiyle aynı.
İşte sizi en şaşırtan iyileşme.
Antalya'da bir hanım yayına katıldı bundan bir sene önce. Bunu da son kitabımda yazdım bu iyileşme hikayesini. Hanımefendi e, varisine çalışıyor. Biraz önce konuştuğumuz gibi varis.
Hı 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 hı.
Travma diyor ki uzun süre bekletilmek demişti Barış Bey. O varisim geçecek diye aklına bir travma geliyor ilkokulda sekiz dokuz yaşında. Çok iyi bir öğrenci, çok böyle sınıfın gözdesi olan ama fakir bir öğrenci.
Hı hı.
Tamam mı? Bir gün hoca onları kaldırıyor dört beş kişiyi ve bekletiyor. beş dakika boyunca böyle bekliyorlar. Korkuyor. Hayatında ilk defa tahtaya kaldırılmış ve cezalılar yani.
Hı hı.
Şey değil.
Hı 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 hı. Hı hı.
beş dakikanın sonunda böyle yapıyor. Bir daha o naylon ayakkabıları giydiğinizi görmeyin. Naylon. Pazar böyle hatırlar mısınız? Fakir ayakkabısı yani. Bir daha o naylon ayakkabıları giydiğinizi görmeyin diyor. Kızda kızda o anda kadın, küçük kızda olay şu. Yerin dibine gireyim. Rezil oldum. Ben ne yapacağım? Yani kızın hassas. İnanılmaz yani şey gibi sekiz sekiz dokuz yaşında ve şöyle söyleyeyim, kız bekletilmek ve varisim iyileşir diye bu çalışmayı yapıyor.
Bir çocuğa söylenir mi böyle bir şey?
Bu arada kız doksan derece kambur.
Ah.
Ertesi gün yüz seksen dereceye dönüyor. Ertesi gün. Yani resimleri var ve kadın normal. Bu arada hayatımda gördüğüm tek kambur iyileşmesi değil.
Hı hı.
Ben yani şöyle kamburları gördüm. Yani bayağı böyle hocam kamburun çıt etti iyileşti demoda bilmem ne diye çok gördüm. En az yirmi otuz tane yani yayına katılmıştır, yayınlamışımdır ama bu kadın böyle, şöyle ve şu, yani ertesi gün böyle oluyor, yayına da böyle katılıyor.
Hı hı. Çok iyi. Evet. Ee, skolyoz benzeri.
Benzeri hep genelde değersizlik, suçluluk, başarısızlık, rezil olma falan demin anlattığım gibi yani omurgada büyük rezil olmalarda yani kambur insanlara bak, çalışma yapıldığı zaman kamburlukları çok kısa sürede geçebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki son olarak genetik hastalıkların travmasını sormak isterim.
Şimdi genetik hast genetikler biraz tabii biraz şey gibi, gri alan gibi ama o bir hani çocuklar, yeni kitabım Anne Beni İyileştir. Aslında onlar da travma ama genelde travma başkasına ait.
Yani travma, baba, ba-, evet ve bazen daha yüksek ama genelde anne.
Annenin travması çocukta mı görülüyor?
Onu, yani bizim genetik dediğimiz şeyler aslında ya o genler neden ileri jenerasyona ta-, taşınıyor biliyor musunuz?
Taşınıyor.
Uyarmak için, vücudu değiştirmek için tehlike var diyor. Hani travmalar, hani travmalar pire var diye vücut kendini, beyin bozuyor ya.
Dikkat et diye. Hı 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 hı. Hı hı.
Burada ise sadece pireyi kendi vücudunda e, yaşamıyor. Diyor ki pire var diyor, çocuğunu da hasta ediyor. Yani genlerin taşınması pireyi dış, diğer jener-, aktarmakla ilgili.
Nesilde. O zaman bir sonraki bölümde de o diğer nesillerde karşılaşılan e, travmaları konuşalım.
Tabii ki. Seve seve. Anneler özellikle hamilelik döneminde yaşadıkları travmaları çalışırlarsa konudan tamamen bağımsız çocukları da iyileşiyor. Travmaları çocuğa uykudayken anlatmanın bazı etkilerini görüyorum. Yani uykudayken çocuğa uykuda anlatma gibi bir şey. Bunu da paylaşıyorum. Bunu deneyenler oluyor, kendileri çalışıyorlar, şöyle yapıyorlar ve çalışmamızın yani çoğu, yani böyle yüzde otuz kırkı yani gelen iyileşmelerin hep çocuk iyileşmesi.
Hı hı. Hı hı.